Tam sol yap, tam sol. Tam sol, gel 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 gel. Gel. Evet. Topla yavaş yavaş, topla topla.
Lan bir arabayı kaç kişi kullanıyor?
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Bayağı esiyor. Sen sanki Titanic'tesin gibi. Yok, çıkma.
It sound right, boy.
<laughs> Siz yanlış oturdunuz bence. <laughs> Efe.
Bak nasıl tokasını unutmuş orada.
Bir yanlışlık var bu işte.
Tokasını unutmuş bak.
Ha?
Tokasını unutmuş kız.
Toka mı unuttular?
Artık çekebilirsin yenge. Bizi bir salla amca ya.
Ha evet.
Salla amca ya.
Bence bir yanlışlık var arkadaşlar.
Oğlum bu mantık hatası yok mu? Abi başkası ne sallayacak? Şimdi diğer çocuk kim sallayacak sizi?
<laughs> Efe.
Birimiz birbirimizi sallayacak, diğeri tutacak.
Önce başına oturacağım. Yanlış yere oturuyordun.
Nereye?
Biriniz oraya, biriniz oraya.
Şuraya şuraya oturacaksınız.
Onlar yalan dolan.
Ömer buraya buraya oturacaksınız.
Unuttuğu zaman kendi kendinizi sallarsınız oraya oturursanız. Efe geç bu tarafa.
Evet.
Ya.
Bence oraya, şuraya oturacaksın. Ama arkayla.
Oraya oturun ya. Ha?
Arkayla.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Öne dönün. Ben böyle bir şey görmedim.
Ben gördüm.
<laughs>
It sound right, boy.